Merhaba arkadaşlar. Sizlere Yaşlı Adam ve Saygı adlı masalımızı anlatmak için buradayım. Hazırsanız başlayalım ve neler olmuş öğrenelim. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir zamanlar küçük bir köyde yaşlı bir adam ve bir çocuk yaşarmış. Köy halkı yaşlı adama büyük bir saygı gösterirken çocuk bu durumu anlamakta zorlanırmış. Çocuk yaşlı adamın neden bu kadar saygı gördüğünü merak ediyormuş. Bir gün cesaretini toplayarak yaşlı adama sormuş: "Amca, herkes sizi neden bu kadar saygıyla anıyor? Sıradan bir insan gibi görünüyorsunuz." Yaşlı adam gülümseyerek şöyle demiş: "Evet, fiziksel olarak belki sıradan görünebilirim. Ancak büyüklerimize olan saygı, yaşam deneyimi ve bilgelikle ilgilidir," demiş. Çocuk şaşkın bir şekilde yaşlı adama bakmış ve "Ama nasıl oluyor? Ne demek istiyorsunuz?" diye sormuş. Yaşlı adam anlatmaya başlamış. "Bak, ben senin yaşındayken deneyim sahibi değildim. Ancak yıllar boyunca insanlarla etkileşimde bulundum, hatalar yaptım, zorluklarla mücadele ettim ve bunlardan ders çıkardım. Bu deneyimler bana bir şeyler öğretti ve benim daha iyi bir insan olmamı sağladı." Çocuk merakla dinlerken yaşlı adam devam etmiş: "Büyüklerimize saygı göstermek, onların yaşam deneyimlerini takdir etmek demektir. Onlar bizden daha fazla bilgi birikimine sahiptir ve bize yol gösterebilirler. Yaşlılarımızın hikayelerini dinleyerek geçmişteki yaşanmışlıklarından ders çıkarabiliriz." Çocuk düşünceli bir şekilde yaşlı adama bakarak, "Yani büyüklere saygı göstermek sadece yaşlarından dolayı değil, öyle mi?" diye sormuş. Yaşlı adam gülümseyerek cevap vermiş: "Hayır, saygı sadece yaşlarından dolayı değil. Az önce bahsettiğim tüm tecrübe, bilgelik ve sevgilerinden kaynaklıdır. Büyüklerimize olan saygı bir toplumun birlik ve dayanışmasının temel taşıdır," demiş. Çocuk yaşlı adamın sözlerini düşünerek büyüklerine karşı daha fazla saygılı olmaya karar vermiş. Artık onların hikayelerini dinlemeye ve deneyimlerinden öğrenmeye istekliymiş. Masalımız burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere.